Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, AK Parti Hatay Kadın Kolları'nın düzenlediği Çocuklarımız Üşümesin adlı kermesin açılışını gerçekleştirdi. Kermes açılışını gerçekleştiren Başkan Kimyeci şu görüşlere yer verdi.
Bu güzel kermesi düzenleyen AK Parti Kadın Kolları, il, ilçe başkanlarımıza ve onların çok değerli üyelerine ve bu konuda emek eden tüm kardeşlerimize teşriflerinden dolayı, böyle bir kermes organize ettiklerinden dolayı şahsım, teşkilatım ve Antakya Belediyesi ailesi adına teşekkürlerimi sunuyorum. Ellerinize sağlık. Böylece çocuklarımızı üşümemeleri konusunda, onların daha sağlıklı bir yaşam sürmeleri konusunda bir nebze de olsa katkı vermek için yaptığınız bu özverili çalışmaya milletim adına sizlere tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Emeği geçen tüm kardeşlerime, büyüklerime sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı mübarek olsun inşallah.